Yine bir yarışı daha geride bıraktık ve güzel haber, tekrar yarış haftasındayız. Her zaman olduğu gibi önce yarışın kısa özetine, sonrasında ise haftanın haberlerine birlikte bakacağız. Özete ve haberlere geçmeden önce videoya yorum ve beğeni desteği vermeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman hazırsanız haftalık başlıyor. iki bin yirmi beş Avusturya Grand Prix'si Red Bull Ring'de olaylı bir şekilde başladı. Henüz yarış başlamadan formasyon turunda Carlos Sainz'ın aracı hareketsiz kaldı ve pit yoluna alınan Williams frenleri alev alınca yarış dışı kaldı. Yaklaşık on dakikalık gecikmenin ardından start verildi ve McLaren pilotu Lando Norris liderliğini korurken takım arkadaşı Oscar Piastri Charles Leclerc'i geçerek ikinci sıraya yerleşti. Orta grupta Max Verstappen ve Kimi Antonelli arasında bir temas yaşandı. Antonelli'nin lastiklerinin kilitlenmesinin sonucu olan bu olay sonrası iki pilot da yarış dışı kaldı ve güvenlik aracı devreye girdi. Yarış yeniden başladığında Norris liderliğini sürdürse de McLaren ikilisi arasında ilk bölümlerde sıkı bir mücadele yaşandı. Hatta bu mücadele esnasında ikili neredeyse çarpışıyordu ancak McLaren bu felaketin kıyısından döndü. Orta grupta Russell ve Hamilton arasında pozisyon mücadelesi dikkat çekerken Tsunoda ve Stroll arasında bir temas yaşandı. Tsunoda daha sonra Colapinto ile bir başka temasa girerek on saniye ceza aldı. Yarışın sonunda Lando Norris damalı bayrağı ilk sırada görerek zafere ulaştı. Oscar Piastri ise onun arkasından geldi ve McLaren duble yapmış oldu. Podyumun son basamağı ise Charles Leclerc için ayrıldı. İlk onda kalan sıralama ise Hamilton, Russell, Lawson, Alonso, Bortoleto, Hülkenberg ve Ocon'la şekillendi. Gelelim haftanın haberlerine. İlk haber yarışın en göze çarpan olaylarından biri olan Antonelli ve Verstappen temasından sonra çıkan ceza kararı ile ilgili. Kaza için yarış sonrası yapılan incelemede hakemler olayın tamamen Antonelli'nin hatası olduğuna karar verdi. Genellikle ilk turda yaşanan temaslar daha toleranslı değerlendirilse de bu olayda başka hiçbir aracın etkisi olmadığı ve doğrudan Antonelli'nin kontrol hatasıyla gerçekleştiği belirtildi. Ayrıca Antonelli'ye iki ceza puanı da verildi. Hakemler frenleme noktasının sabit kaldığını ancak sürücünün Lawson'a çarpmamak için frenleri kısa süreliğine bıraktığını ve bu manevranın kirli zeminde yol tutuşu azalttığını ifade etti. Bu durumun sonucu olarak Verstappen'le temasın kaçınılmaz hale geldiği ancak yine de sürücünün tamamen sorumlu olduğu vurgulandı. Ve böylelikle Antonelli'ye üç sıra grid cezası verildi ve cezasını haftaya Silverstone'da çekecek. An geçmiyor ki Mercedes ve Verstappen arasındaki haberler duraksasın. Toto Wolff, Mercedes'in Max Verstappen'le ilgilendiğini resmen doğruladı. Takım patronu Sky Sports'a yaptığı açıklamada Verstappen'le gizli görüşmeler yürütüldüğünü kabul etti ve bunlar içten ve şeffaf konuşmalar. Doğrudan ne zaman gelmek istersin gibi değil dedi. Verstappen'in Red Bull'la iki bin yirmi sekize kadar süren bir sözleşmesi olsa da belirli şartlar altında takımdan erken ayrılabileceği biliniyor. George Russell ise Mercedes'le hala yeni bir kontrat imzalamadı. Bunun nedeninin Mercedes'in Verstappen'in durumunu beklemesi olduğu öne sürülüyordu. Wolff bu iddiaları yalanlamadı ve geleceği araştırmak zorundayız ifadelerini kullandı. Russell ve Verstappen arasında son dönemde gerilimli anlar yaşansa da Wolff ikilinin birlikte yarışmasından çekinmediğini söyledi. Rosberg ve Hamilton'ı yönettim. Artık hiçbir şey beni korkutmaz diye ekledi.
Yine de Toto Wolff, Verstappen'in Mercedes'e katılmasının şu aşamada uzak bir olasılık olduğunu ve Russell'ın takımda kalmasının daha muhtemel göründüğünü belirtti. Görüşmelerin planlı şekilde sürdüğünü ve aralarında karşılıklı güven olduğunu da vurguladı. Peki siz Verstappen'i Mercedes koltuğunda görmek ister miydiniz ve eğer bu transfer gerçekleşirse yanındaki koltukta kim olmalı? Oscar Piastri, McLaren'ın iki bin yirmi altı Formula bir aracıyla ilgili ilk izlenimlerini paylaştı. yirmi dört yaşındaki Avustralyalı pilot, Cannes'da katıldığı Stagwell etkinliğinde yaptığı açıklamada yeni nesil araçların bugünkü otomobillerden çok farklı olacağını vurguladı. Piastri, McLaren'ın Mercedes'le birlikte iki bin yirmi altı kurallarına göre tasarlanan aracı simülatörde test etmeye başladığını belirtti. Gelecek yılın en büyük farkı motorların nasıl çalıştığı ve gücün nasıl kullanıldığı olacak. Bu şimdiye kadar sürdüğüm hiçbir şeye benzemeyecek diyerek güç ünitesindeki köklü değişime dikkat çekti. iki bin yirmi beş sezonunda McLaren hem pilotlar hem de takımlar şampiyonasında büyük bir üstünlük kurmuş durumda. beş yarış kazanarak iki yüz on altı puanla şampiyonluk liderliğini sürdüren Piastri, takım arkadaşı Norris'in on beş puan önünde yer alıyor. McLaren ise takımlar klasmanında en yakın rakibi Ferrari'ye iki yüz yedi puan fark atmış durumda. Bu başarı sayesinde takımın iki bin yirmi altıya daha fazla kaynak ayırma şansı olsa da Piastri sürecin hala erken aşamada olduğunu belirtti. Şimdilik sadece aracın iyi mi kötü mü olduğunu söyleyebilirim. Henüz çok fazla detaylı katkı verecek aşamada değilim. Geliştirme süreci hala devam ediyor. Hedeflediğimiz seviyeye biraz daha yaklaştığımızda ben de daha fazla katkı vereceğim, dedi. iki bin yirmi altı her takım için kritik bir dönemeç olacak ve kartlar yeniden dağıtılacak. Max Verstappen, Sebastian Vettel'in Red Bull'da danışmanlık rolü üstlenmesi fikrine destek verdi. Son dönemde Helmut Marko'nun görevini devretme ihtimali konuşulurken dört kez dünya şampiyonu Vettel'in bu pozisyon için adı geçiyor. Vettel geçtiğimiz günlerde O R F'ye verdiği röportajda Marko ile bu konuda erken aşamada bazı görüşmeler yaptıklarını doğrulamıştı. Nasıl bir şekil alacağını zaman gösterecek. Helmut hala burada ve umarım uzun sürede kalır, demişti. Avusturya Grand Prix öncesi konuşan Verstappen ise olası görevlendirme için olumlu yorumda bulundu. Red Bull'la bu kadar çok başarı elde etmiş birinin takımda yeri olması son derece normal. Sebastian'la Helmut'un ilişkisi her zaman iyiydi. Seb için Red Bull'da her zaman bir yer olacağından eminim, dedi. Kim bilir, bakarsınız Sebastian Vettel farklı bir rolde spora geri döner. Uzun süredir F I A başkanlığı için adı konuşulan Carlos Sainz Senior Aralık iki bin yirmi beşte yapılacak olan seçimlerde aday olmayacağını açıkladı. Dört kez Dakar Rallisi kazanan ve motor sporları dünyasında büyük saygı gören Sainz Senior yaptığı açıklamada kararının ardında iki temel sebep olduğunu vurguladı. Birincisi, F I A başkanlığı için gerekli koşulların şu an için ideal olmaması. Kurumun iç yapısını ve görev yükünü inceledikten sonra bu sonuca vardığını ifade etti. İkincisi içinse iki bin yirmi beş Dakar Rallisi hazırlıklarının yoğunluğu olası bir kampanya yürütmesini zorlaştırdığı için başkanlık sürecine odaklanamayacağını söyledi. Ford'la olan bağlılığına zarar vermek istemediğini de sözlerine ekledi. Bu açıklamayla birlikte gözler mevcut başkan Muhammed Bin Sülayem'in karşısına çıkabilecek diğer potansiyel adaylara çevrilmiş durumda. Peki sizce F I A başkanının değişmesi gerekiyor mu ve eğer gerekiyorsa yerine geçebilecek en uygun aday kim olabilir? Ferrari'ye yine eleştiri yağmuru var. Jacques Villeneuve Ferrari'nin uzun süredir tekrarladığı hatalara dikkat çekerek takımın sezon öncesi yarattığı beklentileri sert bir dille eleştirdi. bin dokuz yüz doksan yedi Formula bir Dünya Şampiyonu olan Villeneuve, Ferrari'nin hala kazanamıyor olmasının kabul edilemez olduğunu belirtti. Villeneuve'e göre Ferrari iki bin yirmi altı sezonuna odaklanma lüksüne sahip değil. Ferrari sadece gelecek sezonu düşünemez. Böyle bir ayrıcalığı yok diyen Villeneuve, İtalyan takımının hem kendisi hem de taraftarları için her zaman rekabetçi olmak zorunda olduğunu vurguladı. Villeneuve, Ferrari'nin beklenti yönetimini hala öğrenemediğini ve aynı hataları tekrarlamaya devam ettiğini belirtti. Takımın sürekli büyük sözler verip sonuç alamaması ona göre Ferrari'nin yapısal bir problemi. Fred Vasseur'e yönelik baskının da arttığını söyleyen Villeneuve, takım patronlarının Ferrari'de genellikle üçüncü yılın sonunda ciddi baskı altına girdiğine dikkat çekti. Villeneuve, bu Vettel'in, Alonso'nun, Prost'un, Mansell'ın başına geldi. Ferrari'de işler ya büyük zaferlerle ilerler ya da kısa sürede kopar sözleriyle Ferrari'deki beklenti düzeyinin diğer takımlardan çok daha yüksek olduğunu ifade etti. Açıkçası geniş bir perspektiften baktığımızda Villeneuve'ün pek de haksız olduğunu söyleyemeyiz. Ve tekrar geldik haftanın o haberine. Helmut Marko köşesi. Red Bull'un motor sporları danışmanı Helmut Marko, takım patronu Christian Horner'ın iki bin yirmi altı sezonundaki güç ünitesi performansına dair yaptığı açıklamalardan duyduğu şaşkınlığı dile getirdi. Horner geçtiğimiz günlerde Red Bull'un ilk kez kendi ürettiği motorla yarışacağı iki bin yirmi altı sezonuna dair bu motor için griddeki en iyisi olmasının beklenmemesi gerektiğini söylemişti. Ancak bu değerlendirme Marko'ya göre takım içerisinde ifade edilenlerle çelişiyor. Avusturya basınına konuşan Marko, Horner'ın açıklamalarını ilk kez medyadan duyduğunu belirtti. Bu açıklamayı okuduğumda şaşırdım. En azından takım içinde konuşurken farklı şeyler söylüyor, dedi. Marko, Red Bull Powertrains'in şu an için planlanan güç aralığında seyrettiğini ve diğer üreticilere karşı belirgin bir dezavantaj içinde olmadıklarını vurguladı. Marko ayrıca iki bin yirmi altıda tamamen değişecek olan güç ünitesi düzenlemelerinin her takım için sıfırdan bir başlangıç anlamına geldiğini söyledi. Bu bağlamda Red Bull'un yalnız olmadığını, Ferrari ve Mercedes gibi diğer üreticilerin de aynı zorlu sürece girdiğini hatırlattı. Ayrıca Marko, iki bin on dört yılında Mercedes'in yaşadığı gibi motor performansı açısından aşırı bir baskınlığın tekrar yaşanmaması umudunu dile getirerek, bu yeni motorlar bazı sürprizler getirebilir ama umarım iki bin on dörtteki Mercedes gibi hiçbir motor üreticisi o kadar öne çıkmaz, dedi. Marko'nun bu açıklamaları takım içinde motor projesine dair bazı görüş ayrılıklarının ya da iletişim kopukluklarının olduğuna işaret ediyor olabilir. Veya Red Bull yine karmaşık bir oyun oynuyor da denilebilir. Sizin Ford ve Red Bull ortaklığından beklentilerinizi de yorumlarda bekliyorum. Evet, Avusturya yarışının özeti ve geçtiğimiz haftanın en öne çıkan haberleri işte bunlardı. Sıradaki durak bu pazar Silverstone. Silverstone yarışı için tahminlerinizi ve haberlerle ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.